Çekilen öyle yap. Gel sen. Gel, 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 gel. Yusuf, gel. Gel, gel, gel. At oğlum. At, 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 at. Yusuf, at, at. Gel, sen gel. Kapat, kapat. Onu almamış.
Onlar yürüyerek. Yürüyerek, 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 yürüyerek.
Yok, onu bağlayacağım zaten.
Tavşan avı bitti. Şimdi domuz avı.
Evet sevgili yaban dostları, şimdi domuza bir grup arkadaş gitti. Bölüm bölüm sis var, sis var çatakların içlerinde. Mümkün olduğu kadar kamerayı sissiz bir yere çekmeye çalışacağız ama tabii avın içinde domuzlar eğer çatakların içindeki o sislere doğru yıkılırsa artık arabalarla kamerayın öbür kamera senin yanına gelecek zaten.
Sakin çok av ustam.
Belki açılır ustam siz be.
Bakacağız artık inşallah. Erken çünkü daha.
Belki açılır. Tamam.
Tamam hadi geç kalmayalım.
Tamam, kalmayalım.
Hadi bakalım. Hadi rast gelsin.
Malzememizi aldık, hadi rast gelsin.
Evet İsmail. Sen şimdi buradan gidiyorsun.
Evet ustam. Evet.
Oradan koyuvereceksin.
Oradan salacağım ben köpekleri.
Mustafa ile Hallegara Amagalar da aşağıdan giriyor.
Aşağıda onlar.
Onlar öbür tarafta.
Hı hı.
Bizim burada olduğumuzdan haberleri var.
Burada var, zaten iz de varmış orada. Ben ize salacağım köpekleri. Taze dediler ama bilmiyorum.
Taze boya taktılar. Biz buradan şimdi Apo'yla çıkalım. Tamam mı?
Çıkın o yola yine.
Ha.
Cevizlik yoluna yapabiliyor.
O yukarıdan
Sen de unutmamıştır herhalde.
Ben aşağı boğaza geçeceğim. Ustalar bu karşı tarafta yukarı kalkacaklar.
Tamam.
ta o bu boğazdan, tamam mı? Buradan. Bak buradan unutma. Ta cevizin altından dönene kadar bizim. Araba da var yanımızda, tamam mı?
Tamam.
Gider geliriz artık oralarda.
Tamam ustam, ben sizi yönlendiririm o şekilde.
Tamam.
Aşağı veya yukarı.
Sen saldığın zaman haber vereceğim mi?
Vereceğim.
Tamam oldu.
Veririz.
Ha?
Hadi kolay gelsin. Hadi rast gelsin İsmail.
Hadi rastgele. Gel, gel, gel. Peki. Önden çeksen, arkadan çekme. Gel, gel, gel. Apo. Aldınız mı yerinizi? Ya ben boşa salmayacağım köpekleri. Mayıs ayından beri yağmur yağmıyor. İze salacağım da ormanın başına geldim. Ona haber vereyim dedim.
Tamam biz giriyoruz buradan. İz olduğu zaman haber vereceğim ben sana. Hadi rast gelsin. Dur oğlum, dur oğlum, dur, dur, dur. Ay aşağı bak ya. Tamam, tamam. Haydi. Havadan çekiyor köpekler. Demek ki aşağıdan girdi. Hadi bakayım şimdi. Haydi, haydi, haydi. Haydi, haydi bakayım. Haydi bakayım, haydi, haydi. Haydi. Apo iki tane iz vardı, saldım, köpekler buldu domuzu.
Tamam bak buradan geç. Burada da var aramızda.
Tamam burada altında o çöplük köpekleri şey diyor, silah atacağım ben o çöplük köpekleri bozmasın köpekler diye.
Tamam.
Ben şu viraja inelim. Çöplük köpekleri var. Ben şunları bir saçma atayım ben ya. Bunlar tüfekten korkak. Ta aşağı inelim. Apo ne yaptınız Apo? Köpek yolu geçti.
Vurduk İsmail, vurduk. Vurdum içeride kaldı orada, en fazla 20 metre içeride. Ya büyük, çok büyük domuz. Bana çıktı buradan, alt taraftan geldi. Sen haber verdin ya Charlie gel dedim. Gel zaten 3 dakika sürmedi geldi Charlie.
Tamam yola çok yakındı. Tüfek sesi ben duymadım. Biraz 870 metre ama köpek sabit şu anda. Vurulduğunu anladım.
Burada ama 30 olur, 50 olur ya.
Bak domuzlar iki tane de diğer köpek de domuzla gelecek. Yine de bekleyin.
Tamam ama ustalara doğru döndü dedin ya. Ben dedim herhalde ustalara çıkacak o.
Yok ustalar üst tarafta encek oradan geliyor. Haberleri var.
Tamam. Ya uzak onlar çok bize ya. Çağırmaya gerek yok onları.
Tamam biz de gelelim, Charlie'yi alalım. Erken oldu, iyi oldu.
Tamam. Ha yarın da bakalım bir kere çıkaralım bakalım çekebileceğiz mi?
Tamam burada bir tane yine tek bir domuz gezmiş. Buna salarız gerekirse.
Burada hemen söyleriz ona.
Buradan geçti. İsmail duyar mısın İsmail? Çok büyük bir domuz geçti. Buradan tutturdum ben onu. İçeride kalabilir burada. Tek köpek de geldi yanına. Bakın geçecek şimdi. Gel gel gel. Gel. Tutturdum ben, iyi attım yani. Dur bakayım köpek şimdi böyle çek. Düştü. İçeride. Köpek geçti. Domuz içeride düştü. Tamam kurşunları atarız bu çamurları. Yukarıdan geldi. Yukarıdan İsmail'in oradan Charlie getirdi. Köpek sesi kesti. Önümüzde kaldı az ilerimizde. 60-70 metre içeride. Nasıl? Tamam, şu anda bizim en fazla 50-60 metre içeride kaldı yani köpek. Burada daha şeyde kalmadı. Büyük domuz çok.
Kalmış. Ya aşağı indi çekmeyecek makine ya da
Yok, yamada köpek yamada. Burada hemen bizim şeyimizde. 50-60 metre falan içeride. İzler. Maşallah. Çok büyük.
İsmail gelir misin bu tarafa doğru? Tamam. Mustafa gel sen de bu tarafa doğru gel Mustafa. Süleyman Ustalar nerede derim şu anda? Biz burada Mustafa ile ikimiz. Mustafa üst tarafta, ben burada. Onlar ters tarafta kaldı ama. Öteki köpek onlara doğru çıkmasın öteki tarafa. Encek. Onları çağıralım ama kalsın onlar. Yani öteki köpek çıkarabilir onlara bir şey.
Görüntü aldınız mı hala? Fali yanında mıydı?
Yanında yanında Ali.
Tamam, Charlie orada, gelirim ben.
Tamam gelin de çık bakayım. Gidelim yanına, gidebilirsek gideceğiz. Gidemezsek bakarız.
Ben kulaklıktan konuşurum. Azıcık yaklaşınca aynı konuşalım. İşte ben attım da.
Tebrik ederiz.
Söyle.
Bak domuzlar iki tane de diğer köpek de domuzla gelecek.
Hadi. Hadi hop.
Hadi bakayım.
Sinan az tut ha. Az tut.
Bundakini çeksene ipi.
Büyük bir odun çekme abi. Asıl abi.
Burnundakini alın, burnundakini.
Burnunda bir tane burnunda.
Nerede o?
Azılara taktık. Azıları çok güzeldi.
Hazırladım abi.
Bir tanesini kırmış ağzını.
Ha?
Yoksa çok harika yani.
Hadi.
Bu taraftaki ağzı kırık. Buna maşallah.
Hayırlı olsun.
Dört parmak aşağı vursaydın burada kalacaktı.
İki tane tutmuş.
Koltuklamışsın da. Tamam.
İçine tutturduk ya.
Hayırlı olsun. Vatana, millete, devlete.
Çok güzel tutmuş.
Ya kameradan da işte bak.
Sök o ipleri sök.
Biri burada, biri burada.
Köpekler.
Hadi gel, hadi hadi. Tamam, dört parmakla olsa da tebrik edelim. <laughs>
Ya iş sende İsmail. Sen olmasan nereden gelecek bize?
Olsun, bu ekip işi bu iş.
Sen çıkarırsın biz vururuz.
Bak böyle bile ölüsünü bile çıkarıyor.
Yani.
<laughs>
Ama çok. Gene öyle kaç metre? 20-30 metre şey.
O kadar.
O kadar ya.
Yalnız 20 metreden öteye kan düşmüş.
Yalnız orada yarıdan sonra başlamış kanlar tabi. Burada düşmüş.
Şimdi hayvan uzun da anlamamış herhalde.
Ama buraya hiç kan düşmemiş.
Ama bak iki tane oldu halde görüyor musun?
Ağzının birini kırmış, diğer taraftakiler çok büyük.
İşte.
Şey mi?
Ustaları, usta aradı beni.
Hmm.
Bir bakayım.
Onlar öyle ama onlar çok ters kaldı.
Köpek sesi falan duydum dedi.
Aslında bu domuz nereye çıkacak biliyor musun? Tam ustalara çıkacaktı.
Ondan tesis çekmez oradan.
Çöplü köpekleri bir önledi. Dedim bırakacak Charlie ama bırakmadı. Yavru bıraktı bak. 30 sene çöplü köpeği var.
Burada çok vardı. Zaten ben köpeklerin sesini duyamadım ki çöplü köpeklerinden.
Oh. Dallar ıslak, terledik.
Senden de kameracı olur ha alaka.
Ha usta biz vurduk.
Tamam. Neredesiniz?
Şu anda neredeyiz? Aile aile vurduk ya bir tane domuz. O virajdan yana geçti aynı yerden.
Ha.
Yalnız bak köpek dikkat et, biri size doğru gelir.
Tamam, ben şimdi köpeğin sesini ben duyuyorum. Sen şimdi kapat.
Tamam. Tamam oldu. Hadi görüşürüz.
Usta tam fotoğraflık yalnız, haberin olsun.
Tamam hadi görüşürüz. Sağ ol.
Ha, sağ ol, sağ ol. Uf, dur şu köpeklere bakayım.
Oh.
Ama hala Abdullah tam da yerine atmışsın ama ha.
Ya tesadüf Murat, ne diyeyim ya şimdi?
Vallahi bak selam abi.
Tesadüfen yani.
Bak.
Ama bak şuradan vurduğumda duman çıkmıştı.
Encan götürdü domuz geçmiş, Charlie de onun yanında.
Onun o zaman setelim ne yapalım?
600 metre su deposunun orada köpekler.
He?
Nereden geçti o zaman?
Ben yukarıda duydum sesini, domuzu çıkarmaya girdim, bıraktım makineyi orada. Yalnız bak şu ormana girme şansım hiç yok, bütün gerdengiç.
Sanki bir tam o benzinin karşısında gibi geldi.
Tam benzinle karşı 130 metre yatakta şu anda.
Tamam ben duyuldu. Burada bir ara duyuldu, sesi kesti şu anda ses.
Apo buraya girme şansım yok. Buradan ikiye sallayacağım.
Tamam.
Yollansın, dikkat et, söyle Ali'ye de Mustafa'ya da.
Tamam ben şu anda burada, Murat aşağıda zaten iki yeri kestik.
Tamam.
Üstümüze gelirse yana bakacağız biz.
Ya Mustafa'nın triyalar yanında geziyor, gitmiyorlar ya.
Yani onlar da av yapmışlar diye ama.
Reis almadı dedim, işin kötüsü.
Ya bagaj almaz ya, ben sana o yüzden reisin tam geride. Yerden işlerin olduğu yer.
Şimdi yollayacağım gerdengiçten. Atacağım Apo. Köpek ölüyor.
Tamam yana haber verirsin, kalk kalk.
Tamam, tamam.
Ya gerçi köpek sesini duyuyorsun. Tamam hadi.
Tamam, tamam hadi.
Hadi hadi.
Hadi sağ ol. Alo! Tut! Uçalı! Alo! Sürü mü? Gitmiyor ya.
Atıldı. Atıldı. İki tane atıldı. Köpek şu anda başında var ama atıldı. Kaldırmak için herhalde atıldı. Bir tane vurduk. Aynı boyuttaymış herhalde. Domuz aynı büyüklükte. Telefonla görüştünüz. İnşallah buraya çıkar. Burayı veyahut da Murat'a çıkacak. Yani ikimizden birine gene çıkacak. Ama şu anda ses duyulmuyor.
Tut! Uçalı! Alo!
Bir daha attı.
Mustafa duyar mısın beni Mustafa? Şu anda girdi İsmail köpeğin yanına galiba. Sen İsmail'i bekleyeceksin mi orada? Yoksa gel buraya yolu keselim biraz. İki kişi yetmeyecek burada. Ay, Murat yanında mısın sen? Tamam orada bekle o zaman. Kaçırma hiç olmazsa buradan.
Oyna!
Mustafa duyar mısın beni Mustafa? Şu anda girdi İsmail köpeğin yanına galiba. Sen İsmail'i bekleyeceksin mi orada? Yoksa gel buraya yolu keselim biraz.
Tamam orada bekle o zaman. Kaçırma hiç olmazsa buradan.
Oyna lan! Oyna! Uy, daha! Oyna! Hadi Alex, hadi. Hadi, hadi, hadi. Hadi, hadi. Aha. Hadi, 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 hadi. Oyna! Oyna!
Yukarıdan geçiyor.
Geri döndü. Mustafa geri döndü.
Don't play that song for me. Bring me back memory. The days that I once knew. The days that I spent with you. Oh no, don't let it play. It fills my heart with pain. Please stop it right away. And remember what it say. You told me you love it. You told me you care. You said I go with you, darling, almost anywhere. But darling, you know that. You know that you lied. You know that you lied. You know that you lied. You lied. You lie, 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 lie. Oh, you know that you lied. Oh, that's my baby, yes, it's a baby. Oh, no. Ay, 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 ay. You know that you lied.
Mustafa.
Duyarım şimdi.
Encek nereye gitti? Aşağı mı gitti Encek? Yola mı çıktı?
Aşağıda arabanın yanındaydı. Ben çıktım yolla çatağı girdi orada.
Ya gerekirse şuna silah at Mustafa. Bu nasıl bir domuzdur? Tek sürü müdür? Nedir? Gitmiyor, dönüyor.
Çıkayım o izlerin olduğu yere geldim işte. Girmiş iz bakayım var başka iz.
Bak bakayım nasıl bir şeydir bu ya. Girdi yerden işte fişeklerim bitti vallahi ya. Yana gider. Yana gider. Tilki gibi devam.
Çok büyük bir domuz yalnız.
Gördün mü şey ya?
Görmedim ama geriden geçti orada.
Şimdi fişek oldum ya.
Ya çok pis aşağısı baksana. Gidemedim ki tam. Kaldı bir 10 metre.
Araba çok mu aşağıda?
He?
Araba çok mu aşağıda?
Araba da virajda.
İşte bilmiyorum. Bunu çıkarmam lazım.
10 metre bir şey kaldı. Yollandı. Duydu benim çatırtımı.
Ben çıkacak buraya. Çıksaydı burada vuracaktım.
Çıkacaktı. Bu geldi. Tam buradaydı, benim altımdaydı. Örünce döndü aşağı geldi.
Ne bileyim 184.
Korkar ama çıktı da sokulamaz hayvan yanına.
174 olur mu?
Olmaz hayvan.
Don't play it no more. Don't play it no more. Don't play it no more. No, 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 no.